Bölüme hoş geldiniz. üç dördüncü bölümler. Sünger Bob uçağıyla gitmeye başladı. Ama o da ne düşman zıp zıpla tekrar karşılaştı. Ama bu sefer zıp zıpın ellerinde silah vardı. Sünger Bob'a ateş etmeye başladı. Pışım, pışım, pışım diye. Ama düşmanı Sünger Bob ona bir tekme attı ve zıp zıp kafa üstü düştü. Ve Sünger Bob'u tekrar kutladılar. Sünger Bob en iyi Sünger. Ama derken vaz, vazgeçmedi düşmanı. Ve tabii ki de Sünger Bob ona iki tekme attı ve onu yok etti. Ama zıp zıp uçağına binip gitmeye başladı. bin dokuz yüz doksan dört. bin dokuz yüz doksan dörtte artık uçaklar daha gelişmişti. Onlar uçağa binip savaşmaya pışım pışım diye devam ediyorlardı. Pışım pışım diye. Zıp zıp bir gözü morarmıştı. Sünger Bob'un da bir gözü morarmıştı. Sünger Bob'un dört diş çıkmıştı.
Ne zaman buluş barışacaklar acaba?
Zıp zıp'ın alnında bir yara bandı vardı. Zıp zıp'ın yanağında bir çizik vardı. Ya artık savaşmaya başladılar. bin dokuz yüz doksan beş. bin dokuz yüz doksan beşte artık uçaklar çok çok gelişmişti. iki bin. iki binlerde savaşı hala devam etmeye başladılar. Pişium diye. Zıp zıp'ın artık iki gözde yara morarmıştı. Tüm dişleri dökülmüştü. Yanaklarının ikisi de çizik olmuştu. Anında dört tane yara bandı vardı. Savaşmaya devam ettiler. iki bin, iki bin on. Hala devam ettiler. iki bin on iki. Daha sonra dördüncü bölümde görüşürüz. Devam.